Merhaba arkadaşlar. Bugün biz doğruluk mu cesaretlilik mi oynayacağız? Bakalım kim doğruluk cesaretlilik olacak.
Tamam, evet. Başlıyoruz Bade.
Hadi koy.
Çevireceksin. <laughs> Öyle değil anneciğim. Ablam bir göstersin.
Şöyle mi?
Evet öyle.
Doğruluk mu cesaretlilik?
Şimdi ben babanıza soruyorum. Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Hmm, bizim evde en yaramaz kim?
Hmm, soy.
Gülsüm Sare.
Aa! Ben değilim.
Şimdi şimdi hayır şimdi ben çeviriyorum.
Sen değil.
Ben sordum ya.
Sen değilsin çak. Ablam.
Dur olmadı bir dakika. Şimdi Mahire Bade Gülsüm Sare'ye soruyor.
Ben.
Sor.
Sorma. Seyret.
Doğruluk mu cesaretlik? Doğruluk. Düşünce. Ne soracağım? Evet ya da böyle bu.
Hayır o cesaret oluyor. Şimdi bu soru soracak sana.
Sor hadi.
Sen de doğru cevap vermek zorundasın.
Düşünüyorum. Ee, evdeki kim yaramaz? Sen. E, e.
Şimdi evet çevir Bade. Çevir. Şimdi Sare bana soruyor bana. Bana gelmişti. Sor.
Ee, Doğruluk mu cesaret mi? Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Hmm, babamın burnundan öp.
Ama cesarete giriyor. Doğruluk dedim. Soru soracaksın doğru cevap vereceğim.
Hmm, akılda ödevlerimi yaptım mı?
Evet yaptım. <laughs> Çevir şimdi.
Ben bana geldi.
Sen soruyorsun şimdi ablana.
Ee, doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk mu cesaret mi?
Hmm, doğruluk.
Kimse cesaret demiyor. Sor sor bakalım.
Ama biz söyledik değil mi?
Hı.
Ben e, okulda ödevlerimi yapıyorum.
Evet yapıyor musun cevap?
Yaptım. Hayır benim benim. Yaptım.
Tamam. Şimdi çevir bari.
Ben de çevirmek istiyorum ya. Anne.
Şimdi babanız bana soruyor.
Hmm. Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Ben cesaret.
Doğru.
Baba ona bir şey sor.
Ay, çok önemli bir şey soracak gibi.
Oynamayacağım. Çevireceğiz bunu. Elini alma.
Evde en çok kim mızmızlanıyor?
Ha, Sadık Kayra. Sadık Kayra. Ama şimdi uyuyor.
Bade.
Ver sıra bende.
Bade.
Baban çevirecek şimdi.
Ben çevireceğim.
Ben istiyorum ya ben istiyorum. İlk ben istiyorum. Ben ne diyor.
Şimdi sen kardeşine soruyorsun.
Doğruluk mu cesaret mi? Cesaret.
Evet, şimdi ona bir şey yaptıracağız. Yani sen yaptıracaksın.
Babamın e, burnundan öp.
Evet. Hadi bakalım.
Öp.
Cesaret dedin. Hadi.
Burnundan öptüm. Kaç kere öpeyim? On. Ay bir.
Bir de.
Şimdi kim?
Şimdi çeviriyor. Ablan çeviriyorsun hadi.
Dur çeviremedim.
Biraz geri git Bade. Ben, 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 ben.
Babamı
Doğruluk mu cesaret mi?
Cesaret.
Anne sana bir şey söyleyeceğim. Bade az önce ne dedi?
Benim kızlarımın ikisini de hmm, ne yaptırayım?
Bence en çok hangisi?
Havaya at. Sırayla.
Neyi? Hayır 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 hayır.
Sizi.
Hayır hayır.
Hayır hayır kucağında kucağında cesaret dedi.
Ben çok korkuyorum.
Hayır ya uçak olarak.
Ne dedi? Hmm.
Hadi. Şey, hani sen seviyorsun ya onu dedim.
Uçak mı yap?
Ben şöyle atıyor ya bak.
Açmasın ama. Ben korkuyorum.
<laughs> Tamam.
Korkuyorum ben. Uçtum.
Bade seviyor. <laughs> Tamam şimdi babanız çevirecek.
Ben çevireceğim.
Ama babanız.
Hadi.
Baba hızlı çevir bence. Ya.
Doğruluk mu cesaret mi?
Gene mi bende?
Evet.
Zorluk.
Ya.
Hmm.
Hadi, hadi artık.
Kaç kilosun?
87.
Doğru mu?
Doğru.
Tamam. Çeviriyorum.
Şimdi kim çevireyim?
Ama sıra bende. Sen Bade'ye soruyorsun. Do- Doğruluk.
Ee, doğruluk mu cesaret mi? Doğruluk. Ee, bir gün hmm, arkadaşınla okulda ödev mi yaptın, oyun mu oynadın? Oyun.
Ne oynadın?
Tamam. Çevir Bade.
Ödev mi yaptın dedi. Hayır ben de
Hayır hayır sen çevirdin Bade'ye çıktı şimdi o.
İlk kap
Şimdi sen Bade.
Gene.
Evet.
doğruluk mu cesaret mi? Cesaret. Ee, babamın kulağının burasından on kere öp.
Ya.
Hadi hadi.
Hadi. Kulağını şöyle yap.
On kere. On şey ama. On. Şey Beş.
Başla hadi başla.
Beş.
Bir, bir, iki, üç, dört.
Dört. Ve beş. Tam beş kere.
Tamam beş oldu.
Ben çevireyim mi?
Çevir Bade. Sen çevirmedin mi şimdi? Kim çevirdi?
Sen çevirdiniz mi?
Sen çevirdin ya.
Hayır. Bade çevirdi.
Tamam dur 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 doğru doğru gelmişti gelmişti.
Şimdi, şimdi sen Mayra Bade ablana soracaksın.
Evet sor bakalım doğruluk mu cesaret mi de?
Doğruluk mu cesaret? Anne az önce Bade nerede?
Cesaret.
Cesaret.
Şimdi sen de ona bir görev ver hadi bakalım.
Babamın kulağından
Hayır sen bir dakika bir dakika. Başka bir şey bul başka bir şey.
Neden?
Ama hep aynılarını söylüyorsun. Başka bir şey. Babana başka bir şey yapsın. Sen bul düşün bakalım.
O zaman ım, beş kere yanağından öpsün.
Masaj.
İyi tamam hadi öpsün.
Tamam. Tamam, tamam, tamam.
Tamam.
Tamam yeter. Şimdi kim çevirecek?
Ay, ay.
Kim çevirecek? Ya.
Çevir. Sare çevirsin.
Hmm.
Ama ben çevirmiştim.
Şimdi sen tekrar soruyorsun. Doğruluk mu cesaret mi diye sor.
Gel Mayra.
Doğruluk mu cesaret mi? Cesaret. Hmm. Annemin yanağından bir kere. Bir kere.
Oo çok öptü.
Bir kere dedi.
Tamam tamam.
Abarttım.
Çevir kızım. Hmm, Şimdi Gülsüm Sare sana.
Şimdi
Ya böyle çıkmış.
sen evet sen Bade'ye.
Mayra baktı. Doğruluk mu cesaret mi?
Cesaret.
Hmm. O zaman
Hmm. Bu ne ya? Hmm, ne demek?
o zaman ablanı beş defa yanından öp.
Abarttın tamam tamam.
Ben çevirdim. Kaç.
Ha, ben çevirsem.
Ver bana.
Parmağını çek anneciğim.
Böyle.
Doğruluk mu cesaret mi?
Olmadı olmadı ama olmadı.
Hayır oldu ya. Tamam sen dokunma o zaman. Bak yine sana. Doğruluk mu cesaret mi?
Cesaret.
Beş kere şınav çek.
Hayır on kere.
Beş beş. Yazık.
Bir, iki, üç, dört.
Dört. Beş.
Tamam tamam beş. Kim çevirecek? Ben.
Tamam benim yerime ablan çevirsin bu sefer.
Hadi.
Bu son.
Ben bir çeviremedim.
Tamam bir tane sonra sen. Şimdi bana evet.
Anne de sor.
Ee, doğruluk.
Mi cesaret mi?
Cesaret.
Hiç annemle bana çıkmadı. Anne. On kere ablamın yanından öp.
Anne ben
Şuradan mı?
Tamam. Ben tutayım mı? Beş kere dedi.
Yeter. Evet. Şimdi ver.
Anne, anne ben sana hiç sormadım ya.
Tamam bu sefer sen sor hadi. Sor.
Doğruluk mu cesaret mi? Ama çevirmedi.
Doğruluk.
Hmm.
Olsun bu son ya ablanın istediği olsun.
Babamın klan numarasından ol.
Ama doğruluk dedim.
Hmm. Bir gün benim en sevdiğim yemeği yaptım mı?
Evet.
Hayır.
En sevdiğin yemek değil miydi? Ne en sevdiğin yemek?
Söyledim.
Patates kızartması. Ne çorbası? Tarhana.
Tamam.
Sen, sen değil babam buldu.
Hadi videoyu burada kapatalım. Görüşürüz. Oyun bitti.
Ya ben çevirmedim.
Görüşürüz. Sen çevir biz devam edelim.
En çok en çok.